Merhaba arkadaşlar, bugün Prolar kanalımızda hep birlikte yepyeni bir ilk defa bir challenge yapıyoruz. Yanımda kuzenim var ve
Merhaba arkadaşlar. Cipsimiz de burada.
cezalı su içmek yok, acı cipsi durmadan yiyeceğiz. Bakın Patos acı cipsi. Neymiş? Patos Critius acı baharat aromalı Hot Space Flavor.
Açayım, açayım.
Açmadım. Bir dakika. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Bakın acı bir cips olacak ve su da hiç içmeyeceğiz ve ağzımızı da kapatmayacağız. Anam çok acıymış falan da demeyeceğiz.
Böyle de yapmayacağız.
Cezalı. Yoksa kaybederiz.
Öyle de yapmayacağız.
Evet.
Öyle yapan kaybeder.
Evet. Hiçbir şey yapmayacağız. Şimdi açalım.
Cipsi bitirene kadar yani ses
Cipsi bitirene kadar değil de.
ağzımızdan ses çıkmayacak.
Evet. Evet ağzım.
Hadi ben al bir tane.
Hayır, yemeye devam edelim. No.
Cips çok güzelmiş. Ben beğendim. Ben de
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yepyeni videolar çekiyoruz kuzenimle.
her gün yeni video atıyoruz.
Arkadaşlar her gün değil de. Arkadaşlar bir de bu videodan önce bir tane short çekmiştik. Onu da izleyin.
2 like atan oldu.
Evet. Like'ları, aboneleri, yorumları yardırın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Cansınız, yıkarsınız.
Like butonunu, abone butonunu kırın, yırtın.
Devam ediyor. Acıma.
Değil.
<laughs> Arkadaşlar.
Bana daha çok acılık gelmedi.
Hı?
Bana daha çok acılık gelmedi.
Ama sanki biraz da geliyor da sen istersen.
Gelmiyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben aslında şu an böyle bir şey olmasaydı derdim ama demiyorum.
Anla.
Yemek yok. Aslında şu an arada acı geliyor değil mi?
Şöyle. Bu kapalı acı, açık acısı. Kapalı açık, kapalı açık. Pardon işte.
Evet.
Arkadaşlar ya kaç zamandır Brawl Stars çekmiyoruz. İsterseniz Brawl Stars gelir, Roblox'ta gelir.
Yorumlar yazın.
Evet.
Yorumlarda belirtin. Sizler hangi cipsi seviyorsunuz? Onları da yazın.
Evet.
Onlarla da yaparız. Onlar.
Evet. Ne kadar daha challenge istiyorsanız yaparız. İsterseniz bir başka videoda gülmeme challenge yaparız. Gülmeme.
Bir tane videomuzda da içecek challenge yapalım mı? İçecek challenge yapalım mı?
Olur.
İçecek alırız.
Ne yaparız?
İçecekleri deneriz.
Kötü mü iyi mi? Hatta şöyle yapalım. Şuraya karton kurarız, içine içecekler alıp koyarız. Hangisi olduğunu bilmeden içeriz. Tadından hangi içecek olduğunu bilmeye çalışırız.
Ya da A101 mi BİM mi? Onu kıyaslarız böyle.
Evet.
Kolasını.
VS'ler yani.
Kola vs kola.
Hı?
A101'in BİM'in. Ya da şok. Hakmar.
Arkadaşlar azalmaya başladı. Bıktım.
Hiç gelmiyor.
Bıktım.
Hiç acı gelmiyor.
Şu an aslında derdim demiyorum.
Acı hissetmiyorum.
<laughs>
Böyle tene bakıyorum arada gözleri dolmuş mu diye. Gözleri dolarsa direkt söyleyecek zaten, biliyorum.
Gözlerimde olmadı. Çok çok güzelmiş tadı ha. Ama arada bana acı da geliyor.
Ama hiç gelmedi, gelmedi.
Ama az önce gelmişti ama.
Bir kere geldi. Bu kadar. Daha gelmedi. Hepsini bitirelim mi lan?
Yok. Yok ya. Arkadaşlar 4 dakika oldu. 5 ile 6 dakikada bitirebilirsin. Arkadaşlar çok iyi yiyoruz. Seri. Yanma serisi. <laughs>
Arkadaşlar saklambaç da gelebilir bugün.
Yok sakın. Bilmiyorum.
Bizim bahçede yaparız saklambaç.
Ama challenge saklanma çekemeyiz ama yorumları yardırın. Like'ları yardırın, abone yardırın. Sizi seviyoruz. Arkadaşlar hiç su da içmiyoruz.
Bakın su falan içtiğimizi görmediniz siz hiç.
Hı?
Hı? Vah.
Bir. <laughs>
İkili atalım mı artık, ikili?
Şeyini yap.
Arkadaşlar şöyle bir avuç dolusu alayım dermişim. Alınmaz yani, ayıp olur.
Hem.
Tamam, yavaş ol.
Oğlum alamıyorum ki.
Altı. Arkadaşlar 6 dakika oldu. 6 dakika 20 saniyede bitiririz.
Şunları da bitireyim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz biter. Çok oldu. Şu an yanıyor olabiliriz ama söylemedik. Ve ikimiz de challenge'ı kazandık. Daha yeni yeni videolarımız gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.